Evet sevgili Karakoçlular, bu arada unutmadan şöyle aidatları ve ödemeyi ihmal etmeden Şükrü Gemalmaz ve Temindar Selvi hemen sahnenin önünde o görevi yapıyorlar sağ olsunlar. Orada aynı zamanda biletlerimiz var. Biletlerimizin ilk çekilişi şimdi 5 dakika içerisinde çekeceğiz. Birinci ilk talihliyi bugün belirleyeceğiz. Onun için biletleri hemen almaya devam edin. Çünkü 5 tane altınımız var. En son çekilen 5 çekiliş altın çekilişi olacak. Ondan önce 30 tane hediyemiz var. Bu hediyeleri kısmen zaman zaman çekiliş yapacağız. Biletleri alan şimdi 5 dakika sonra çekeceğiz. İlk talihlimiz belli olacak. Ben o biletlerin torbasını çekilişe hazır torbayı buraya gönderebilir misiniz Şükrü Bey? O çekiliş torbasını buraya gönderebilirseniz şöyle ilk talihli çekilişimizi yapalım ve bakalım ilk talihli çekilişimiz de kimin numarasına çıkacak bakalım. Çünkü fedakarlık edenler önceden bilet alıyorlar. Tabii ki öncelikle fedakarlık edenlere olacak. Tamam diyorsun. İlk çekilişimizi kime? Hem öyle bir çekiliş yaptıralım ki ilk çekilişimizi yapacak kişi yok Karakoç köyünden olmayacak. Yok, bize bir tane enişte gelsin. Bir tane enişte gelsin, evet.
Ben kendimi kim çekeceğim? Oğlum kaç numaraydı onu çek.
Yok yok.
Yok kaç numara oğlum onu çekeceğim.
Hiçbir şey çekemezse yalan değil. Aha torba benim elimde. Daha var mı? Satılmış bilet varsa hemen at bunun içerisine.
Tamam, satılan biletlerin hepsi buraya atıldı ve ilk 2012 yılının ilk talihlisi Karakoc Köyü pikniğinde belirlenecek. Önce hediyesini de buraya alalım. Sonra çantada buraya elimi atıyorum. Çantadan çıkan ilk hediyeyi ona vereceğiz. Ne çıkıyor? Vay, bayağı da bir şey varmış ha. Bak hemen torbaya at. Varsa hemen acele edin. Bak acele edin.
Mustafa abi.
Aa, kağıtları ben kendim karıştırıyorum. Bak bayağı bir karıştırıyorum. Önce işte ilk enişte bize bir şey çekiyor. Hani ben kendime çıkaracağım diyordu. Bakalım becerebilecek misin? Bak önce elini içeri at bir elim görsün herkes. At at biletleri. 130 numaralı biletin sahibi ilk hediye sahibi. 130 numara.
130. Kaç numaraydı?
Ver ben onu bana ver.
130.
130 numaralı biletin sahibi enişte çıkardın mı kendine? Bunu ver. Bu bilet. Kurban olduğumun Allah'a ya. Dedim ya hani ben anlatıyorum ya. Allah ona vermiş. Başka sen niye konuşuyorsun ki? Allah kime vermişse biletin sahibi de oradan geliyor. Evet, Murat Kalkan <laughs> ilk talihlimiz ve hediyemizi de hediyemizi almadan gitme. Evet, ilk hediyemiz buradan geliyor ve kendisini alkışlıyoruz, tebrik ediyoruz. 2012 yılının ilk talihlisi oldu. Var mı bileti şey olanlar buraya atılmamışlar atsınlar. Bir tane daha yapalım mı çekiliş?
Sayın abi ben çekeyim.
Gel sen çek, gel. Gel al gel. Gel. Koy biletin cebine gel. Hepsi bana diyor ki, yani bir sene içerisinde kim görüyorsa benim bileti okumadım. Ben bir daha bilet almam, okumadım. Aha şimdi de Süleyman abi diyor. İşte bak kendi çekecek. Göster, elin göster. Onu koy cebine, onu koy cebine.
Onu cebine koy, cebine.
Onu cebine koy.
Olma çek.
Gel ben onu. Ha çek şimdi.
Şimdi elin cebine, elin göster, herkes görsün. Tamam, elini gördük, evet.
Benim çizilmezse kabul etme.
He?
Tabii ya benim çizim.
Oku.
Ya olmaz. Olmaz. 200 200.
Senin mi? Senin mi? Senin mi? Senin mi? Senin mi bilet?
Benim bak ha.
Kimin o?
200 çocuğun ya ver bana. Ona altın veriyorsun. Bak o benim. Oğlum aslan'a içeri iki tane olsun.
İşte olma. Neyi getirip hediye alırsın?
Ya o çocuğun ya ona.
Tamam.
Ne veriyorsun? Altın mı veriyorsun?
Altın yok. Burada şansına ne geliyorsa onu veriyoruz.
Olur mu ya?
Evet, kız elbisesi herhalde ki öyle görünüyor. Sen de kırmızıyı seviyorsun, senin de şansın öyle geldi. Evet, hayırlı olsun diyoruz. Evet, çekilişimiz inşallah devam edecek. Yok tamam, hepsini birden çekmeyelim. Çekilişimiz inşallah devam edecek. Bu arada namaza kadar yine halaylara devam edelim.
Ha bunu attım içeri ki iki tane olsun oğlum, para olsun.
Tamam da Süleyman abi şimdi bak diyor ki bak. Diyor ki elimdeki bileti de atın torbaya, iki tane olsun. Şimdi buradan torbadan o numara çıktı mı bize ne getirecek ki hediye ya?
Sen karıştır.
<laughs> Evet, şu anda bir genç kırmızı saat bulunmuştur. Genç bayan saati.
Kızlar aşağı in, aşağı.
Saatini kaybeden de buraya gelsin.
Aşağı in hadi. Aşağı in oradan.
Bayan saati
Aşağı in. Kırmızı
kırmızı kordonlu gelsin, birisi alsın burada. Ama sahibi gelsin. Evet, olaya devam ediyoruz değil mi?
Ne?
Evet, evet.
Sayın üyelerimiz, lütfen aidatlarımızı ödeyelim. Yatırım yapacağız bak. Aidatlara ihtiyacımız var. Aidat borcu olan lütfen Şükrü ve Temindar Selvi'ye aidatlarını ödesinler. Kapı kapı dolanmayalım hazır buradayken lütfen aidatlarımızı ödeyelim.
Haydi kasapçılar. Ha, ha, hey, hey, hey. Hadi ayaklarını gör. İki sağ bir sol. Hop, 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 hop. Bu oyunu gelinle kaynanan da oynayacak. Hepsi beraber. Haydi. Hop.